Erden Timur nerede? Ben Galatasaraylı değilim. Galatasaray'ı da hiç savunmam, merak etmem, önemsemem. Beni ilgilendirmez. Ama bu Erden Timur haberlerinden bıkmıştım. Onu getiriyor fotoğraf, onu getiriyor fotoğraf. Hepsi bunu anlatıyor. Erden Bey süper, Erden Bey çok anlayışlı, Erden Bey çok yapıcı, Erden Bey çok işi bilen. E şimdi devre arası transfer sezonu bedava bedava gidecek o fotoğrafları paylaşıp durduğu adamlar. Çünkü paralarını ödememişler, ödememişler. Sahaya çıkmıyorlarmış, kadro dışı bırakılıyor. Sakatım deyip oynamıyor. Ben gideceğim abi diyor ve yarın teker teker gidecek bunlar sözleşmelerini tek taraflı feshederek, tek taraflı feshederek. Bakalım bir Erden Timur nasılmış? Bir de devre arasında Ocak, Ocak basınında görelim. Şimdi bunları Haziran, Temmuz, Eylül basınında çok gördük, çok gördük. Bugüne kadar da getirdiler. E işte birisi Adana Demirspor maçına çıkmamış, birisi e, Kopenhag maçına çıkmamış, çıkmam demiş, başkan ikna etmiş. Bir sürü haber geziniyor. Ben şimdi bu Erden Timur'u bekliyorum. Çıkıp evet ben bu getirdiğim adamların parasını da ödeyemedik, gidiyorlar diye de böyle bir, bir el sallasın. Bir de öyle poz versin bakalım. Videoyu beğendiyseniz beğeniyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Selamlar.